Geçen gün hastaneye gittim sabah. Baktım orada herkes eline bir ekmek alıyor.
Çorba alıyor değil mi?
Ekmek, çorba. Ben de gittim, dedim ki ben de gideyim dedim, bakayım bu nereden alıyorlar, ben de alayım dedim. Bir oraya gittim ki bedava.
Elhamdülillah.
<laughs> Arnavutköy Belediyesi dağıtıyor. O kadar Bütün millet zaten orada alıyor, yiyor, içiyor, size dua ediyor.
Bize dua edin inşallah. Çok sağ olun. Sağ ol. Sağ olsunlar. Nasılsın hacı abi, iyi misin?
Sıcaklık.
Elhamdülillah.
Ameliyata girdim ben.
Allah şifa versin.
Sistem çok güzel.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Her taraf dert dört.
Başkanım, çalışmalarınızdan çok memnunuz.
Daha da güzel olacak inşallah.
Gerçekten Arnavutköy'ü de ayağa kaldırdınız başkanım. Yollar olsun, çalışmalar olsun, gençlere yapılan yatırımlar olsun.
O zaman bu zamanlar çok fark var.
Yani yapılacak çok iş var. Merkezi hükümetten, Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Her zaman buraya özen gösteriyor. Bir uygulama yapılacaksa, bir proje yapılacaksa burada bize destek oluyor yani. Sağ olsun. Ne haber?
İyi.
Senin adın ne? Gel bakalım buraya yanıma.
Züleyha.
Züleyha. Senin kadar güzel değil ama seviyor musun bebekleri? Maşallah sana.